Arkadaşlar, Nora'mız hamile. Şunun şu göbeğine bakar mısınız? Şunun tipe bakar mısınız? Anneciğim bu köpek ne? Ha kızım. Bakayım. Şuna bak, şuna şuna. Bu ne bu? Ha kızım. Annem oluyorsun sen. Ne güzel çocuğum benim. Bak bak. Bakın bakın ablaları. Bakın abi nasıl güzel bu anne olacakmış ya. Nora yat kızım. Yat. Yat anneciğim. Yat. Yat. Size şimdi memişlerini göstereyim mi? Yat kızım. Şöyle devril. Devril anne. Devril devril devril. Nora'ma bak. Arkada aslan memisleri çıktı bakın. Kocaman göbeği oldu ya. Şöyle görebiliyor musunuz bilmiyorum ama Nora normalde bu kadar şişko bir kız değil. Değil mi anneciğim benim? Değil mi güzel çocuk? Şu ayaklarını yerim. Hadi hamile masajı yapalım biraz sana. Hamile masajı yapalım mı? Ha anneciğim. Şu patisine bak, sarılıyor bana. Şuna bak ya. Dana gibi <laughs> oldu. Annem. Annem senin ağzını yerim, ağzını yerim, ağzını yerim senin. Sen mutlu musun sana masaj yapıyorum diye şu anda? Seni seviyorum diye mutlu musun sen? Kaç tane doğuracak bilmiyorum. Şu memelere bakın, memelere. Anne oldu bu ya. Az kaldı doğumuna bu arada. Tam 2 aylık şu anda. En son veterinere götürdüğümüzde doktor en az 3 tane demişti. Ama bence 5-6 tane rahat var. Şuna bak. Kalkma kalkma. Kalkma kalkma kızım gel. Gel anneciğim gel gel gel. Gel yat. Devril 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 devril. Kızım devrilsene.
Ne yapıyorsun orada? Oraya mı yatacaksın? Oraya mı yatacaksın anneciğim? Şunun şişkoluğuna bakın. Annem. Hamile misin sen? Sen annem olacaksın, seni yerim ya. Şunun güzelliğine bakar mısınız ya arkadaşlar? Sabah böyle inlemeleri oldu. Böyle vik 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 diye inliyor. Dedik herhalde sancıları var. Birazcık da titredi. Şu an titremesi geçti. Bilerek onu şu an yukarıya çıkardım. Balkona. Bahçeli bir evde oturuyoruz biz. Bahçede böyle küçük bir yer ayarlamış kendine. Yüksek ihtimalle doğumu orada yapacak diye düşünüyor. Oradan <laughs> ayrılmadı. Bütün gün bunu aradık. Nerede, nerede, bu ses nereden geliyor? Kendine bir yer yapmış. Orada takılıyordu. Ya senin gözlerini yerim ya çocuk. Annem. Senin ayın mı başladı? Oraya nasıl sığdın sana kocaman husky? Koca Nora. Nasıl sığdın aşkım sen oraya? Senin dilini yerim. Senin anneliğini yerim. Canım. Güzelim. Almış ya bu. Şimdi yerim şunun usluluğuna bakın. Normalde ne kadar hareketli bir köpek kendisi. Ama <laughs> artık merdivenlerden çıkarken bile arka bacaklarını ayrık ayrık çıkıyor. Aşkım. Ağzını yediğim. Canım. Güzelim. Şuna bakın, sesini çıkarır mı ya? Ya sen oraya nasıl sığıyorsun? Şurada kemikleri falan böyle artık elime geliyor. Artık bebekler nasıl aşağıdan ağırlık yaptıysa. Şuna bak işte. Azıcık buralarına masaj yapayım mı anneciğim? Şu bacaklarına, bacaklarına. Azıcık bacaklarına masaj yapayım mı senin? Ağrıdı mı senin buraların? Anneciğim. O çocuğum. Senin ağzını yerim.
Hı. Ha, sev diyor bak bak. Sev diyor bak. Severim seni ben. Severim seni ben aşkım. Şuna bak. Şuna bak şuna kocaman. Bakın şuraya baksana nasıl sığdı oraya yattı öyle.
2 ay olursa doğru diyor.
Oldu. Tam 2 ay da şu anda. O zaman doğum zamanı mı geldi?
Hmm.
Arkadaşlar bugün yarın doğuracak herhalde. <laughs> Aşkım. Ya seni yerim. Nasıl bakıyor babasına bak orada. Resmen bizden sabah sabah yardım istedi ya. Ve yaş mamaya normalde asla dayanamaz. Yaş mama yemedi. Böyle ağzının ucuyla şöyle bir kokladı. Geri bıraktı. Aşkım. O zaman güle güle diyelim mi koca bebek seni? Noracığım. Hadi bir güzel gülüşünü yap annem. Hadi bir güzel gülüşünü yap güzelim benim. Seni çok seviyorum. Güzel güzel bebişlerin olsun inşallah.